Evet, selam dostlarım. Uzun bir aradan sonra tekrar Hurda pazarındayız. Kardeşlerim, hurda pazarında sıfır giysi pazarı açıldı. Girişteki hemen sol taraftaki bölüme geçiyoruz. Burada esnaf arkadaşlar görüyorsunuz, bizi çok güzel karşıladılar. Evet, kendilerine hayırlı müşteriler, bol kazançlar dileyip pazarımızı gezmeye başlayalım. İyi seyirler dostlarım.
Eyvallah, hoş geldin. Karıştırın 250'ye.
Evet dostlarım, yine burada çok güzel böyle dağcılar, balıkçılar, kampçılar için çok güzel kıyafetler bulduk. Ürünler hepsi sıfır.
12 tane çorap 100 liraya, 12 tane 100 liraya.
Yenge sen bunu bir elden geçir yenge.
Evet dostlar, yine burada çok güzel polarlar var. 2 tane 350. Bakın 2 tanesi 350, teki değil. 2 tane 350. Polar. Çok uygun.
Polar eşofman 2 tane 350 liraya. Buraya bekliyoruz, bakın buraya.
Buyur abi, kampanya buyurun. Ucuzluk burada.
Evet, harbiden dostlarım fiyatlar gerçekten uygun. Malzemeler de güzel. Gelip almasanız da bir dolaşmanızı tavsiye ederim. Harbiden. Tekrar görüşmek üzere.